Değerli izleyenlerimiz, geçmişten gelen güzelliğini günümüze kadar yansıtan doğasıyla, kültürüyle, temiz havasıyla ünlü Giresun'dan sizlerle beraberiz. Giresun'un Espiye ilçesinden sesleniyoruz sizlere. Özellikle de bu bölgede marketçiliğin sadece kazanç olarak değil de insanların her zaman evini ve cebini düşünerek, aynı zamanda da sadece gıda üzerine değil de evle alakalı ne ararsanız bin bir çeşit ürüne ev sahipliği yapan, marketçiliğin hakkını veren bir isimle tanıştıracağım sizleri. İşletme sahibimiz Fehmi Ulaba Beyefendi ile beraberiz.
Sektörde on bir yıldır yaklaşık olarak hizmet vermekteyiz. Ee, daha önce İstanbul Gebze bölgesinde market sektöründe hizmet veriyorduk. Ee, yaklaşık iki yıldır da Espiye'de bölgemizde dört şubeli olarak hizmet vermekteyiz.
Şimdi aslında bin bir çeşit ürüne ev sahipliği yapan bir marketin işletme sahibi olarak çalışıyorsunuz burada ve herkes tarafından da seviliyorsunuz. Ama biraz işletmemizden bahsedelim. İşletmemizin özellikleri, kapasitesi, içinde bulundurduğu ürün yelpazesi nelerdir? Ya da hangi e, araç gereçlere, ev mi, gıda mı, tekstil mi, nerelere ev sahipliği yapıyorsunuz, onlardan bahsedelim.
Biz A'dan Z'ye tüm ürün çeşitleriyle e, burada hizmet vermekteyiz. E, marketlerimizin metrekaresi Giresun'da bulunan marketlerin metrekarelerinden çok yüksek. E, ürün yelpazesi olarak e, züccaciyeden, kasap reyonundan, manav reyonundan, e, gıda, temizlik ürünlerine her şey e, marketlerimizde mevcut. E, ürün çeşitliliği açısından on yedi yirmi bin barkoda kadar ürünlerimiz var marketlerimizde. E, elimizden geldiği kadar e, biz burada ürün çeşitliliği anlamında e, müşterilerimize hizmet etmeye çalışıyoruz.
Şimdi bakıldığında geniş ürün yelpazesine sahip olduğunuzu ben aslında bildirmiştim ama birebir işin uzmanından dinlemek ve dinletmek istedim ekran başındaki izleyenlerimize. Peki ileriye yönelik bakıldığında şu an için e, ürün yelpazemizi daha fazla ne şekilde genişletebiliriz? Yani öyle bir düşünceniz ya da öyle bir talep, arz var mı?
Şöyle ki biz e, zaten e, aylık olarak, yıllık olarak raporlar çekiyoruz. Bu raporlarda müşterilerimizin neleri aldığı, nelerde talepte bulunduğu, fiyatları, bunların hepsini değerlendirip e, ürün yelpazemizi yıl sonunda ya da belli periyotlarla değiştirip e, ürün gamımıza ürünleri ekleyebiliyoruz.
Çeşitlilikte şu anda en fazla rehavet gören ne oluyor? Yani Giresun halkı çoğunlukla neyi buraya gelip de sizlerden diliyor ve talep ediyorlar?
Şimdi özellikle müşterilerimiz ağırlıkta gıdada e, daha çok talepleri oluyor. Ama onun haricinde biz burada züccaciye ürünleri de satıyoruz. Elektronik eşyalar A'dan Z'ye e, tüm ürünleri bulundurmaya çalışıyoruz. Müşterilerimizin bunlarla ilgili talepleri oluyor. Hatta biz siparişler de alıyoruz. E, bize ihtiyaçları olduğunda e, biz buradan tedarik edebileceğimiz ürünleri sipariş veriyoruz. Belli bir süre sonra getirip müşterimize e, teslim ediyoruz. O şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Şimdi gıda olarak bakıldığında tabii ki de e, ülkenin, hatta dünyanın tek temel ihtiyacı yemek ve barınmak deniliyor. E, o geliyor akla. Tabii ki de oluyor. Gıda üzerine daha fazla yoğunlaşıyorlar ama hanımların marketlere girdiği zaman kendilerini kaybetme gibi bir hususları var. Bu markete gelindiğinde de ben bile tabii ta girişinden sizlerin ofisine eşlik edene kadar e, birçok ürün gözüme çarptı. Aynı zamanda da teknik arızaları bile sorunlarını çözebilecek kadar geniş kapasiteye sahipsiniz burada. Bunu da ben bildirmiş olayım. Peki bakıldığı sürece şu anda e, Dört şube üzerinden bir ev sahipliği yapıyorsunuz ama sadece Giresun çevresinde. Sizleri farklı bölgelerde de görmek isteyecekler. İleriye yönelik hedeflerinizin içerisinde bunlar var mı?
Ayaklarımızı yere sağlam basmak istiyoruz. E, tabii ki uzun vadeli hedeflerimizin içinde bu şekilde gelişimler, e, farklı bölgelerde hizmet etmeyi düşünüyoruz, planlıyoruz. Ama e, adım adım giderek, sağlam basarak giderek e, ilerlemeyi hedefliyoruz. Bu nedenle burada mevcut, mevcut ilçemizde e, bu çalışmaları yapıp e, sistemimiz dört dörtlük devam ettikten sonra e, tabii ki Türkiye'nin ekonomik şartları, e, o günün şartları ne olur ona göre de biz e, yatırımlarımızı yapmayı hedefliyoruz. Ama dediğim gibi bu tamamen Türkiye'nin şartlarına bağlı, bizim kendi ilerlememize bağlı olarak devam edecek.
Sizler kontrollü ve kaliteli bir şekilde ilerliyorsunuz. Bizler bunları gördük, tespit ettik, garantiledik. Ekonomi şartlarına gelmişken biraz da halkın ekonomik olan kısmıyla alakalı konuşalım. Sizlerin buradaki ürünleri evet dört dörtlük ama herkesin cebine, herkesin ekonomisine uygun mu? Fiyat skalanızı ne şekilde belirliyorsunuz? Bunun bir yönetmeliği var mı? Yoksa sizler tamamıyla halka odaklı mı çalışıyorsunuz?
Biz yerel marketler, e, ulusal marketler karşısında biraz rekabet anlamında zorlanıyoruz. E, biz bunun önüne geçebilmek için e, şubelerimizi açtık e, ve onların ürün kalitelerini e, müşteriden e, dinleyip e, bizimle ilgili eleştirilerini alıp biz onlara göre ürün gamı, ürün çeşidi belirlemeye çalışıyoruz. E, tabii ki ulusalların reklam e, yatırımları, bütçeleri çok fazla olduğu için onlar karşısında rekabette zorlanıyoruz. Ama biz yerel olarak Espiye'de e, ulusallarla rekabet edebiliyoruz. Onlara karşı ürün çeşitliliğimizi, çeşit, seçeneklerimizi artırarak müşteriye burada hizmet ediyoruz. E, fiyat yapımız da aslında kontrol ettiğinde ulusallardan e, yüksek kalmıyor. E, ben çoğu üründe aynı fiyatla ürün sattığımızın e, bilincindeyim. Çünkü sürekli takip ediyoruz bunu biz. E, takip etmemiz gerekiyor. Çünkü bizim yaşamamız için, e, ulusallarla rekabet etmemiz için mutlaka bunu yapıyor, yapmamız gerekiyor ve yapıyoruz. E, ulusal marketlerdeki ürünlerle e, mar-, fi-, e, marketimdeki eşdeğer ürünlerin fiyatları hatta daha altında. Markalı ürünlerde, yani e, ulusalların kendi ürettirmediği markalı ürünlerde benim fiyatlarım en az yüzde on daha altında. E, biz bunları sağladık, bunları başardık. E, atıyorum A ürünü onlarda yirmi lira iken biz on sekiz, on yedi lira, on dokuz liraya gibi fiyatlara bu ürünleri satabiliyoruz. Haftalık in-, indirimlerimizde çok daha altında satabiliyoruz. Yani biz onlarla rekabet etmek için e, yerel olarak elimizden gelen tüm imkanları kullanıyoruz.
Şimdi hem geniş ürün yelpazesine sahip hem kaliteli ürün, aynı zamanda da insanların cebini yakmayan. Çünkü biliyorsunuz bu zamanda dediniz ya yirmi liraysa onlar da bende on yedi lira, on sekiz lira. Evet, o bir lira iki lira bile önemli. Damlaya damlaya göl olur diyoruz. Çünkü ekonomi oldukça zorluyor insanları. Sizler gibi girişimci insanlar oldukça da bu biraz daha doğruya yönelik e, iler, ileri ticarete getirecek diye düşünüyorum ben. Peki e, şu anda detaylı olarak kendi işimizin içerisine girdiğimizde marketimde olmazsa olmaz dediğiniz, mutlaka ben buna özen gösteriyorum, ürünüm kaliteli olacak, personelim güler yüzlü olacak dediğiniz, yani kendi vizyonunuza, vizyonunuz ve misyonunuz nelerdir? Bunları da açalım.
Şimdi burada halkımız e, manav ürünlerine özellikle çok rağbet ediyor. E, biz manav ürünlerini hem kaliteli hem de uygun fiyata satabilmek için e, yerinden e, aradaki aracıları çıkartarak e, tarladan gerekirse e, ilk üreticiden almayı e, başarmaya çalışıyoruz. E, bunun için e, Türkiye'nin çeşitli illerine Antalya, Mersin, Amasya, Tokat gibi illere giderek oradan e, direkt e, üreticiden ürün alıp burada kaliteli ürünler satmak için e, uğraşıyoruz. Bunu da başarıyoruz. E, tabii ki e, burada ulusal marketlerde bu şekilde bir manav e, yok. E, onlar bu şekilde bir hizmet sağlamıyorlar.
Şimdi gıda kalite kontrolüne biraz geçecek olursak, yani ürünlerimizin arasından en değerli, en önemlilerinden bir tanesini seçtik, aldık. Gıda biliyorsunuz ki herkesin kafasında acaba sağlığımı tehdit eden bir unsur var mı diye düşündürür. Bunu marketten de alsak düşündürür, kasaptan da alsak, topraktan da alsak düşündürür. Sizler sağlık ve kalite kontrol işlemlerini ne şekilde gerçekleştiriyorsunuz? Raporları nasıl inceliyorsunuz?
Bizim e, burada e, şarküteri reyonunda et e, ürünlerimizi satıyoruz. Et ürünlerimiz mutlaka e, mezbahanede kesiliyor. E, mezbahanede veteriner hekim kontrolünde, uzman e, kasaplar şey kontrolünde kesiliyor ve oradan alıp biz burada müşterimize sunuyoruz. E, biz e, burada satacağımız ürünlerle alakalı e, bütün firmalardan gerekli yasal belgelerini isteyip eğer bunlar uygun ise ondan sonra kendimiz de test ettikten sonra rafımıza koyup satıyoruz. Mutlaka biz e, bir pirinç alacak, müşterimize sunacak isek önce gerekli belgelerini istiyoruz. Sonrasında bunu çalışanlarımız, kendimiz evlerimize götürüyoruz, pişiriyoruz. Tadına, lezzetine, kalitesine bakıyoruz. Eğer biz kendimiz beğenirsek müşterimize sunuyoruz.
Şimdi peki bakıldığında o sağlık raporlarında aslında bizzat sizler inceliyorsunuz ama artık ülkemizde birçok, e, ne yazık ki sorunla karşılaşabiliyoruz. Yani et helal et mi yoksa işte, e, erkek etinden mi kesiliyor? Hani bunların bazı bazı önemli hususları var aslında bakıldığı zaman ya da Türk dini kurallarına ve kanunlarına uygun bir şekilde mi gidiyor? Bunun yönetmeliği ne aslında? Yani bunlarla alakalı bizleri aydınlatabilir misiniz?
Zaten e, ülkemizde e, gelenekler, din çok önemli olduğu için insanlarımız buna çok dikkat ediyor. Öncelikle helal kesim olması çok önemli. E, tabii ki bizim için de bu önemli. Müşterilerimize biz e, en uygun ürünü en kaliteli şekilde ve gerekli İslami koşullara göre, hijyen koşullarına göre kesilip e, sunmak istiyoruz ve bununla ilgili kesinlikle e, müşterilerimizin en ufak bir tereddüdü olmasın. Biz o şekilde burada e, hizmetimizi yapıyoruz. Biz müşterilerimize koşulsuz şartsız iade e, prosedürü uyguladık. Müşterimiz her ürünü alıp evine götürdüğünde, beğenmediğinde, tadını beğenmediğinde bize geri getirip iade edebiliyor. Biz asla bir müşterimize e, bir ürünü geri almıyoruz demiyoruz. Biz koşulsuz, şartsız tüm ürünlerimizi A'dan Z'ye iade alıyoruz. Herhangi bir problem var ise E, ilgili mercilere bildiriyoruz, firmalara gönderiyoruz. Kendimizle alakalı bir problem, sorun var olduğunu düşünürsek de onunla ilgili araştırmalar yapıp burada e, sorunu çözüyoruz.
Şimdi marketçiliğin aslında e, yani sektörde bakıldığı zaman birçok halkta, birçok evde yeri var. Çünkü sizlerin ürünlerini aslında dünyanın birçok yerindeki evlerin içerisinde görüyoruz da kullanıyoruz da. Yani aslında her gün, her akşam, her sabah sizleri evimize misafir ediyoruz gibi düşünüyoruz biz bunu. Marketçiliğin altın kuralı ne? Sizler doğru uygulamayı ne şekilde yapıyorsunuz? Sektörün gidişatındaki e, yanlışlar ya da aslında düzeltilmesi gereken hususlar neler?
Marketçilik e, gerçekten aslında zor bir meslek. E, sonuçta biz burada müşterilerimiz var. Bunlara e, evlerine götürüp yedikleri, kullandıkları e, ihtiyaç maddelerini satıyoruz. E, tabii ki bu bir insana zarar verse e, biz çok bundan üzüle- üzüleceğimiz için e, çok dikkat ediyoruz. Tabii ki oluyor bu sektörde. Çünkü biz şu anda benim marketimde yirmi bin barkod ürün var. Mutlaka bunun içinden bazen sorunlar, problemler çıkabiliyor. Ama biz bunları asgariye indirmek için elimizden gelen çabayı sarf ediyoruz. E, müşterilerimizi memnun etmek için uğraşıyoruz. Özellikle bu koronavirüs e, sürecinde e, tabii ki bazı ürünlerde talepler arttı, fiyatlar arttı. Bununla ilgili biz tedarikte bazen zorlandık. Fiyatların artmama, arttıktan sonra müşteriye bunu yansıtmamak için elimizden gelen mücadeleyi verdik. Yani biz koronavirüs sürecinde e, yaklaşık iki ay hiçbir ürünümüze zam yapmadan devam ettik. Bunu taahhüt ettik, sosyal medyadan müşterilerimize sunduk. E, o süreci beraber atlatılmak için e, fiyatlarımıza zam yapmadan, hatta fahiş zam yapan firmaların ürünlerini de almadık. Bir ara kolonyalar beş liradan, on liradan, yirmi lira, otuz liralara çıktı. Biz elimizden geldiği kadar mevcut stoklarımızla, eski fiyatlarımızla devam edip müşterilerimize bunu sunduk. Fırsata çevirmeye çalışan insanlara asla fırsat vermedik.
Biraz da uzman kadromuzdan bahsedelim. Uzman kadronuzu ne şekilde yönetiyorsunuz? Herkesin görevlerini, herkesin en sağlıklı koşullarda çalışmasını nasıl sağlıyorsunuz?
Marketimizde dalında uzman, kasap reyonumuzda daha önce bu işi yapmış, tecrübeli, sertifikalı kişiler çalıştırıyoruz. Daha önce Türkiye'nin çeşitli yerlerinde markette çalıştırdığımız, marketlerde çalışmış, yönetici olarak çalışmış kişilerle çalışıyoruz. Herkesin görev tanımı, belli bir reyonu var ve bu görev tanımlarına göre çalışıp hizmet etmeye devam ediyoruz.
Herkesin kendi uzmanlık alanı var ve e, kimse de kendi uzmanlığının dışındaki işe el uzatmıyor. Aslında bir işin ve ticaretin büyümesindeki en büyük etkenlerden bir tanesi de tam olarak bu. İyi yönetim, düzen, nizam, intizam ve her alanın kendi uzmanlığında çalışması. E, sizler de bu algıyı tamamıyla yaratmışsınız. Teşekkür ediyorum ben. Ekran başındaki izleyenler sizlere ulaşmak isteyeceklerdir. Nerelerden takip edebilir, nerelerden iletişime geçebilirler ve onlara bir kargo gönderimi gibi bir imkan sağlıyor musunuz sizlerden istenilen ürünlerde?
Web sitesi kurulumu, online satış hizmetini vermeyi planlıyoruz. Bununla ilgili altyapı çalışmalarını şu anda yapıyoruz. Şu anda sadece yerel olarak hizmet veriyoruz. Ama burada yerelde de pandemi sürecinde yaşlı insanlarımızın evinden çıkamadığı için WhatsApp sipariş hattı kurduk. Buradan müşterilerimize Bize telefonla siparişlerini attığında yakın çevrede olan, S B N'in köylerinde olan, yani orada ücret gözetmeksizin ürünleri gönderdik. Her zaman yardımcı olduk. Bunlara da devam ediyoruz hala. Instagram sayfamız var, facebook sayfamız var. Haftalık olarak indirimlerimizi buralardan açıklıyoruz. E, duyurularımızı oradan yapıyoruz. E, her hafta cumadan pazartesine insert e, indirimlerimiz oluyor. Bununla ilgili bazen afiş basıyoruz, dağıtımını yapıyoruz ve bu şekilde hizmet etmeye çalışıyoruz.
Teşekkür ediyorum. Sizlere ulaşabilecek bilgileri de onlara aktardınız. Aynı zamanda da birçok imkanı aslında sunmaya hazırlandığınızı da bildirdiğiniz için. Ee, ekran başındaki izleyenlere son olarak sizlerin söylemek, eklemek istediği bir şeyler varsa onları da alalım. Sonrasında röportajımızı sonlandıralım.
Müşterilerimizden olumlu, olumsuz eleştirilerimizi mutlaka dinliyoruz. Hatta marketlerimizde bizim müşteri şikayet kutularımız vardır. Orada müşterilerimizin taleplerini ilettiği, bizden istedikleri, bizim eksikliklerimiz var ise mutlaka orada bize bildiriyorlar. Biz onları aylık topluyoruz. Burada kurul olarak oturuyoruz, değerlendiriyoruz. Neler yapabiliriz? Bu konuda nasıl yardımcı olabiliriz? Biz kendimizi nasıl düzeltiriz? Bunları dediğim gibi belli periyotlarla düzeltip e, müşterilerimize hizmet etmek için burada varız.
Sizlere en başta söylemiş olduğum gibi yaptığı işi bilen, tecrübelerini bugüne kadar saklamış, üstüne katlaya katlaya gelmiş. Bugün de sizlere en iyi şekilde kaliteli, temiz, güvenilir hizmet sunan. Yani her alanın kendi uzmanlığı olduğu gibi kendi uzmanlığında da bütün kontrolü eline almış. Sağlık konularında temkinli raporları inceleyen, görmeden asla sizlere sunmayan, diğer bütün konularda ise bizzat bütün raporları fizibilite halinde kendisi inceleyen, ondan sonra emin olduktan sonra sizlere sunuma, tüketime sunan bir isimle tanıştırdım sizleri. Buraya gelip kendisini tanımanızı, aynı zamanda da yapmış olduğu hazırlık çalışmalarıyla birlikte gerekirse nerede olursanız olun evlerinizden dahi sipariş verebileceğinizi dahi düşünen bu isimle bir kahve içip kırk yıl hatır bırakmanızı ben canı gönülden diliyorum. Anlat Bakalım Türkiye ekibi Giresun'da tekrar sizlerle olacak. Hoşça kalın.